Mehmet Özhaseki'nin Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan affını istemesi üzerine görevi Murat Kurum devraldı. Murat Kurum yaklaşık bir yıl sonra yeniden bakan koltuğuna oturdu. Görev süresinde deprem, sel, yangın gibi birçok afetle mücadelede önemli adımlar atan Kurum'u yeni dönemde yoğun bir gündem bekliyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum öncelikli dört başlık üzerinden çalışmalarını yürütecek. altı Şubat Kahramanmaraş merkezli depremlerde ağır hasar alan on bir ilin yeniden ayağa kaldırılmasına yönelik sıkı bir program yürütecek. Hasar alan illerde dört yüz elli bir bin iki yüz doksan yedi bağımsız bölümün yapımı sürerken yetmiş altı bin altı yüz yirmi dört konut da hak sahiplerine teslim edildi. iki bin yirmi dördün sonuna kadar iki yüz bin konut tamamlanacak ve iki bin yirmi beşin sonuna doğru tüm afet konutlarının yapımı tamamlanacak. Deprem felaketinin ardından gözler deprem riski yüksek şehirlerdeki dayanıksız konutlara çevrildi. Bu nedenle Murat Kurum'un ikinci başlığı kentsel dönüşüm olacak.
Başta İstanbul olmak üzere seksen bir ilimizde deprem dönüşümü noktasında yapılması gereken her türlü gayreti, arzuyu, çalışma isteğini hiçbir siyaset gözetmeksizin valilerimizle, belediye başkanlarımızla, milletvekillerimizle hep birlikte elimizi, gövdemizi taşın altına koyarak deprem dönüşümünü gerçekleştirmek istiyoruz.
Kurumun üçüncü hedefi yeni sosyal konut projeleri ve kira sorunları olacak. Türkiye genelinde ev sahipliği oranlarının düşmesi ve artan kira sorunlarına çözüm olarak TOKİ'nin enerjisini sosyal konut projelerine yönlendirmesi bekleniyor. Kurum iklim değişikliğiyle mücadelede de aktif rol alacak. İklim Şurası, Sıfır Atık Hareketi gibi projelerde imzası bulunan kurum, Meclis Çevre Komisyonu Başkanı olarak da iklim kriziyle mücadelede yol haritası niteliğinde çalışmalara imza attı. Kurumun yeni görev döneminde beklenen adımsa iklim kanunu. Bu kanun için sivil toplum kuruluşları, üniversiteler ve belediyelerle işbirliği içinde bir taslak hazırlandı. Şimdi bu kanun ve beraberinde atılacak somut adımlar bekleniyor.